Merhabalar, bugün sizlere Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Kiralık Konak isimli romanından bahsedeceğim. Anlatımında tarihsel bir dönemden ve o dönemde yaşamış olan insanların hayat tarzlarından bahsederek okuyucusunu da adeta zaman içerisinde bir yolculuğa çıkaran romanlardan hoşlanıyorsanız Kiralık Konak tam size göre. Romanda anlatılan olaylar 2. Meşrutiyet döneminde İstanbul'da geçiyor. Romanda hayata daha eski, daha muhafazakar bir bakış açısıyla bakan konağın sahibi Naim Efendi, yine hayatını daha Avrupa'yı bir tarzda yaşamak isteyen ve kızları Seniha ile oğulları Cemil'i de bu arayış içerisinde yetiştiren Naim Efendi'nin kızı Sekine Hanım ile damadı Servet Bey, Cemil ve Seniha'nın yine Avrupa'yı tarzda yaşamak isteyen arkadaşları ile Naim Efendi'nin ablasının torunu olan, kendisine çok yakın hissettiği, çok duygusal bir yapıya sahip olan ve hayatı bireysel amaçlar için mi yoksa toplumsal amaçlar için mi yaşamak gerektiği konusunda bir ikilem içerisinde olan Hakkı Celis ile çevrelerinde gelişen olaylar Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun dokunaklı kalemiyle bizlerle buluşuyor. Hem dönemi anlayabilmek hem de duygusal bir roman okuyabilmek adına bu romanı da sizlere tavsiye ediyor. Hepinize hoşça kalın diyorum.